Rabbimden istiyorum. Litukza, şu işim görülsün. Hangi işinse. Peşine de diyorsun Allah'ım ey Allah'ım feşeffi'u fiyye ve şeffi'uni fi nefsi. Onun bana şefaatini kabul et. Benim de onun şefaatine engel olacak hallerden uzak et ki şefaatini bende etkili et. Bak duanı tam tercüme yaptım. Bu zat sahabe grubu diyor ki biz diyor orada oturuyorduk, o ama gitti. Asr-ı saadette böyle dolu olay yaşamış. Birazdan geldi çünkü sanki hiç ebedi kör olmamış. Öyle gözleri açılmış, yanımızdan geldi ve geçti diyorlar.
Açılmış. E hani Hazreti Muhammed'in mucizeleri yoktu? Hani hani Hazreti Muhammed'in mucizesi Kur'an'dı?
Mucize olmaz mı ya?
Ha, en büyük.
E, en büyük değil. Şimdi ama doğru diyor. Bazı
Kur'an, Kur'an,
Bazı öyle diyor.
ilahiyatçılar yine Kur'an'dan başka yok diyorlar.
Kur'an'dan başka mucizesi yok diyor.
Hayır onu demiyorum.
Yok.
En büyük
En büyük Kur'an'dır.
Ama hayır,
Kur'an'dır o.
Kur'an kalıcıdır.
pek çok ilahiyatçı diyor ki en büyük mucizesi, yani Kur'an'dan başka mucizeye ihtiyacı yoktur diyor.
Kur'an'dan başka mucizesi yok diyen e, Kur'an inkar ediyor zaten.
E bu bir mucize.
Eşşak kamer var.
İnşakkal kamer ay yarıldı diyor. Nasıl Kur'an'dan başka mucizesi yok? Her peygamberin var. Lut Aleyhisselam efendim e, Salih Aleyhisselam deve çıkarttı kayadan. E bütün bunları Kur'an söylüyor. Hepsinin olacak da peygamberimizin olmayacak. Yani bu en büyüğüyse nasıl oluyor?
Nasıl oluyor?
Yani Musa Aleyhisselam Kur'an demiyor mu denize vurdu?
Deniz yarıldı.
E tamam bunlar yani Kur'an'ı da mı inkar ediyor? E bunlar zaten Ozan'a bakarsan Esedçi kafa yani Medcezir'e rastladı diyor o da. E Medcezir'e rastladı da denizin dibi kuru mu gitti? Medcezir'de deniz mi kuruyor?
Orada medcezir var mı ya?
Orada Medcezir yoksa tam rezil olur da.
Orada medcezir var mı hiç görmedim.
Medcezir yokmuş da orada bir kayalık varmış. E, belli zamanlarda sular çekildiği zaman o kayalığın üstünden yürünebiliyormuş diye böyle bir...
Ya on iki kabile ayrı yoldan yürüdü. Kur'an söylüyor, hadisler söylüyor. on iki kabile ayrı yoldan hangi kayalıktan geçecek ya?
Bir de arkasından Firavun adamları geldiği zaman kapanıyor zaten. Onlar...
E Firavun adamlarına Allah zaten su emrediyor. Su buz gibi duruyor, tabaka halinde duruyor. E bunu Kur'an'da bu kadar mucize var. E bunlar hepsini, mucizelerin tümünü, mutezile kafası bu da.
Orada
Bu da Vehhabi'den beter işte. Bu da Vehhabi'den beter. Bizim ilahiyatta öyle sınıflar var ki esnaf yani, esnaf sınıfın cemi. Sınıf sınıf yani. Allah muhafaza buyursun. Bu nereden, <laughs> nereden girdi bu rezillikler bunlara ya? Kur'an'daki mucizeyi ayeti okuyor, tevil ediyor ya. Ayeti tevil ediyor ya.
şer ediyor hocam.
Yo ematellah yüz sene Uzeyr Aleyhisselam öldürdü sümme ba'se, sonra diritti diyor Kur'an. O da diyor ki bu temsildir. Ya Allah tiyatrodan mı bu? Temsil tiyatroya ya. Yani öldürdüm dirittim diyor Allah. Ya adam ne dedi Aziz Bayındır? Çocuğun biri onu tufaya düşürdü ya. Dedi ki ben biriyle evleneceğim dedi. Hocam dedi Allah kimle evleneceğimi biliyor mu acaba falan. Ne bilsin Allah dedi ya seni kimle evleneceğini demesin mi? Bunu da bir verdi internete. Ya hadi peygamber bilmiyor bilmiyor diyor. Biz peygamber de biliyor Allah'ın bildirmesiyle diyoruz ama adam Allah da bilmiyor dedi artık konuşmanın bilmem. Allah da bilmez diyor seni kimle evleneceğini. Yarın ne yapacağını bilmez. Ya bilmesi başka, zorlaması başka. Allah seni zorlamıyor ama bilmez olur mu ya? Benden ne farkı kaldı o zaman? Olduktan sonra biliyorsa. Yani Allah'ın sınırsız ilmiyle senin benim ilmimin ne farkı kaldı ya? Sen Allah'ı indirdin aşağı yani. Bunlar acayiptir bu mutezile kafası. Yani göğe Allah'ı tenzih ediyorlar. Allah senin kimle evleneceğinle mi uğraşacak falan. Ya uğraşmazla alakası yok ki. Diyor ki ben diyor ve mâ teskutu min varakatin illâ ya'lemuhâ. Yaprak düşse bilirim. E şimdi bunu diyen bir Kur'an var. Sen buna nasıl diyorsun ki Allah teferruatla uğraşmaz?
Bu nasıl bir kafadır? İşte bu mutezile kafasıdır. Allah'ı tenzih edelim derken inkar ediyor. Sıfatlarını inkar ediyor.
Hocam hangisi daha kötü?
Şimdi mutezile daha kötü. Hmm. Çünkü muteziledeki sorunlar Allah'ın sıfatlarını inkar ediyor. Birçok şey inkar ediyor. Bu Vehhabilerle bu şey noktasında tevessül, teberrük, böyle yine bu e, Vehhabilerde de en so- büyük sorun gökte demeleri. İtikadi sorun Allah gökte demeleri.
Ha ha ha.
Şimdi Allah gökte sorununda orada bir tek itikada görüyorlar. Diğerlerinde hadi idare edeceğiz öyle böyle. Fakat ya Allah göktedir, arşın üzerine oturmuştur. Çünkü İbn-i Teymiye Emevi Camisi'nde hutbe okudu. İbn-i Batuta yazıyor. İbn-i Batuta oradaydı. İbn-i Batuta diyor ki ben diyor aşağıdaydım diyor.
O da mıymış o?
İbn-i Batuta Emevi Camisi'ndeki hutbede oradaydım diyor.
Ha.
İbn-i Batuta'nın tarihinde var. E, kür, minberden inerken diyor Şam'da yenzilu Rabbuna işte her gece Mevla iner hadisi var.
Şam'da.
Hani tecellisi iner demektir. Küllele ile semaet dünya. Buhari hadisi. Allah dedi inerim diyor. İnerim dese tevile müsait. Çünkü nesi iner? Tecellisi, rahmeti, bereketi falan. Diyor ki insanı dinden çıkaran tehlikeli nokta burası. İki, bir basamak iniyor. Yenzilü kenüzûli haza. Benim bu inişim gibi iner diyor. Orada alimler kafir dediler, işte hapse girilmesi, idamı. Çünkü neden? Leyse ki misli şey. Başka ayette diyor ki misli yoktur. Sen nasıl şekil verip de benim gibi nüzül var mı?
Çekirdik benim gibi.
Nüzül var diyebilirsin. Ama yüz var mı? Vecih. Vecih var diyebilirsin. Ama benim kulağım gözüm gibi vecih dersen o bir sıfatıdır. Şeklini, şekli yoktur. Vasfını kendi bilir. Demek zorundasın. Yoksa benim gibi böyle el yapar. Yedullah Allah'ın eli. İşte benim elim gibi dediğin anda şirke girersin. Ama Allah'ın yedi kudreti var. Bu bir e, sıfatıdır. Biz bunu e, şeklini, şeyini bilemeyiz. Vasfını, tarifini bilemeyiz. İşte bu İbn-i Teymiye'den geldiği için bunlar arşa oturdu diyorlar. Allah oturdu. Arşa oturdu. Peygambere de yer ayırmış falan. Ya Allah arş yokken neredeydi? Arş yoktu ki sonradan yaratıldı.
Sonra ayrıldı.
E Allah nasıl arşa sığacak? O sonra sonradan yaratılana muhtaç olur. Oturmaya kalkmaya muhtaç olan.
Ama şimdi hocam şimdi benzetmeyi mazur gördüm. Mesela şöyle bir şey olamaz.
Allah arşı kürsüyü söylüyor.
Şimdi mesela hayır koltuk yok. Ben gittim bir tane koltuk yaptım koydum sonra da oturdum.
Anladım ama oturmak demek temas demek.
O değil ama.
Yaptığın şey ne? Sonradan olma. Senin yaptığın şey sen de sonradansın, onu da yaparsın. Ama Allah'ın ezeli, evveli yok. Bu sefer kadim. Sen nesin? Hadis. Sonradan. Kadimle hadis mukarene edilemez. Çünkü o şeye giremez. O boyuta girilmez. Çünkü misli yok. Şunu demek istiyoruz. Allah Teala diyor ki kürsüm gökleri yerleri kaplamış. Vesi'a kürsüyü semavat vel arz. Herkes okuyor Ayetel Kürsi. Arş kürsüden büyük. Kürsüm gökleri yerleri kaplamış. Allah bir şey kaplayamaz. Allah Teala gökleri yerlerin içinde değil. İçinde değil, dışında değil. Bitişik değil, ayrı değil. E, o bir yani nurdur diyor. Yani Efendimiz'e diyorlar gördün mü? Nurun enne ara. Nurdur nasıl göreyim? Zaten aydınlatmanın ta kendisi. Nurdur. Ama şimdi görmedi mi? Gördü. Tan tarif edemez.
Şimdi Kur'an'da mesela göremez demiyor. İlâ Rabbiha nazıra. Yüzler bakacak o gün. Rabbine bakacak. Kıyamet suresi. Rabbine bakacak diyor. Öbür ayette ne diyor? Bunu anlamıyorlar. Mutezile görülmesini de inkar ediyor. Cennette de görülemez diyor. Yani çok hürmet ediyorlar ya.
Herkes görecek mi?
Yok, cennete girmek şartı var.
Hayır, cennete giren de görecek mi?
Görecek. Ama la tudrikul ebsar. Gözler onu idrak edemez diyor. Ayetlere dikkat edelim. Rü'yet başkadır, idrak başkadır. Rü'yet görmektir, idrak kavramaktır. Kavrayamaz.
Cennette de kavrayamayacağız mı?
Kavrayamaz. İşte cennette de olsa kavrayamaz. Çünkü gördüğü zaman neye benziyordu? Tarif edemez. Çünkü hadis-i şerifte diyor ki sabahki güneş doğmadan, ikindi güneş batmadan kılmayı kaçırmamaya bakın. Görmek istiyorsanız. Çünkü burada e, görmenin şartı yani namazı ve özellikle sabahla ikindiyi söylüyor. Diyorlar ki nasıl göreceğiz? Seteravne rabbekum leyletel e, kel kameri leyletel bel. Dolunay gecesindeki ayı görür gibi. Allah dolunay gecesindeki ay gibi anlaşılmayacak. Ayı görür gibi. Ne demek? Herkes olduğu yerden görebilecek. La tudamune fi rüyet. Yani mehtaplı gece, dolunay, bulut yok. Kimse kimseye zahmet vermeyecek manasına. İzdiham yok yani.
İzdiham yok.
İzdiham yok. Böyle görülecek diyor. Yoksa görüleni görülene teşbih yok. Yani Allah aya benzer mi aşağı yarattığı bir mahluk? Ona bakarsan ay o kadar nurlu değil güneşe göre.
Değil. Güneş olmazsa hiç nuru yok zaten.
Dolayısıyla. Ee, şimdi güneş idrak edilebiliyor mu?
Hocam şimdi bunların
İşte. Bakıyorsun işte görüyorsun ne diyorsun ama güneş idrak edilebiliyor mu ay gibi? Yani şeyde ama batarken ediyorsun, tam doğarken ediyorsun, tam e, zevalde edemiyorsun.
Çıplak gözle hayır.
Bakamıyorsun ki tam.
hocam şimdi bunların şeyleri var mı?
Murat bir şey soruyor.
Ee, tahsil eğitim yaptırılıyor mu?
Yaptırılıyor.
Yapılıyor. Yani o demin bahsettiğim mesela kadim hadiste şeyde onlar.
Aynısı akaid kitaplarımızda var.
Hayır.